Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video düzeltmek istedim. Yani bilmiyorum, normal kendim için video atarım YouTube'a. Ama şimdi kendim için istedim. Şimdi ne videosu yapalım bilmiyorum. Pinterest'e öncelikle girelim. Bir tane bir şeyden yapalım ve düzelteceğim sonra. Ne? Düzeltebilirim yani.
Cem Daisy Production.
Yeteneğiniz dedikodu, kodu, kodumun bebeleri. Sizi
Böyle bir şeyler götürüyorum ben arasında. Sonra şey yapıyorum. İsmi neydi?
Yerime başkasını koyduğuna yenisini ne çabuk buldun.
Yani bunu kopyalayalım. Ve size de göstermiş oluyorum. Ay, videoları nasıl alıyorum. Pinterest'ten lazım olurken. Pinterest Downloader, yani burada yazıyor. Yani Pinterest fotosunun yanında Pinterest Downloader. Sonra buradan Downloader basıyoruz. Şimdi oldu arkadaşlar. Şimdi ben Lisa ile alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Lisa foto. Nerede o? Foto. Bir tane foto lazım. Pinterest Downloader yanıt vermiyor. Niye basayım? Tamam basayım yani. Ne yapacağız? Bu niye görüntü alayım? Bunu annem diyorum ya. YouTube'da görmüştüm bir yerde burada. Şu fotonun. Tane de bu fotoyu götürelim. Bunu da. Şunu da götürelim mi? Biraz daha götürelim yani yaramayacak. Şunu götürelim. Başka bir tane gördüm daha. Burada da var. Burada da. Bunu da bir tane de alalım. Bunu mu alsak? Bunu mu? Robert Gallery on Twitter alacağım. Şimdi CapCut'a girelim. Şöyle şu fotoları şey yapalım.
Şöyle kutulara yapalım. Şuradan şöyle gelelim. Ben bunları biraz efekte katacağım. Öyle güzel oluyor. Yani sallatma da güzel oluyor. So. Sonra bunu koyalım. Çalkala iyi. Bunu biraz azaltalım ki güzel görünsün. Dıştan da götürelim. Girdap. Biraz az yaptım. Şöyle. 30'dan yapalım. Şimdi şuradan şunu biraz da azaltalım ki güzel görünsün. Bunu da yapalım. Yani bunlar bilmiyorum yarayacak mı, yaramayacak mı? Çalkala bundan koyalım. Sonra bir tane de çok çok var yani çok aldık biraz. Yani şunda Lisa Lisa Lisa. En sevdiğim video sıçrama. Sıçrama değil. Başka hangisini götürelim? Tren 1. Tren 1 de iyi geldi. Şurada animasyona girmemiz gerek yani bilirsiniz. Şuradan roller coat olacak mı? Çok güzel. Şimdi o bindirmelere giriyoruz. Videolarına koydum buna bak. Kırmızı yeşil ekran lazım bize ama. Biraz azaltalım bunları, yetmedi çünkü. Biraz azaltalım. Yoksa lisalardan birisi silmek zorunda kalacak. Olamaz. Sevmiyorum. Şöyle olamaz. Bir tane lise foto siliniyor. La la la. Şimdi bunu biraz çoğaldıralım. Buradan geliyoruz çihroma anahtarı. Sonra bu renksiz çiçeği buraya yeşil şeklinin üstüne koyuyoruz. Yoğunluğa giriyoruz ve bunların ikisini de gölgeli yoğunluğu %100 yapıyoruz.
Yerime başkasını koyduğuna yenisini ne çabuk buldum.
Çok güzel oldu. Şimdi video efektlerine girelim. Ve hangisini yapalım? Şu parıltılar bana güzel geliyor.
Yerime başkasını koyduğuna yenisini ne çabuk
Ne güzel bu. Aşk bir videosu yaptım. <laughs> Şimdi başka parıltayan ne? Parıltılar, parlayan parıltılar.
Yerime başkasını koyduğuna yenisini ne çabuk buldum.
Şimdi Hadi arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Yani birazdan atacağım bu yaptığım videomu. Hemen bakabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.